Üçgenin ağırlık merkezini köşelerle birleştirdiğimde elde ettiğim üçgenlerin alanları birbirine eşittir. Yani ABG üçgeni, AGC üçgeni ve GBC üçgeninin alanlarının eşitliğinden ABG üçgenine 2S dersem tabanlar eşit olduğu için alanlar eşit. Buraları S olacak. AGC'nin de yine alanı 2S olduğu için bunu da iki eşit parçaya böldüğümde buraları da S. Aynı şekilde AD kenar ortay olduğu için BD DC eşit. Buralarda S olur. O halde BFG S, AEC de S olduğundan oran 1'dir. CG'yi uzatırsam ağırlık merkezinden geçen doğru parçası kenarortaydır. Bir üçgende açıortay kenarortaysa o halde bu üçgen nedir? İkizkenar üçgendir ve kenarortay aynı zamanda yüksekliktir. Ağırlık merkezinin köşeye olan uzaklığı 4 birimse burası nedir? 2 birim. AKC dik üçgeninde Pisagor uygularsam kök 41'in karesi 41 eksi 6'nın karesi 36. Buradan da AK karekök 5 olur. AG uzunluğu sorulduğuna göre yine Pisagor uygularsam kök 5'in karesi 5 artı 2'nin karesi 4 9, 9'un karekökü 3. GB de aynı şekilde ne olacaktır? 3 olacaktır. 3 artı 3 6 olarak bulunur. Yine AG'yi uzatıyorum. Kenar ortay. Kenar ortay açıortaysa bu üçgen ikizkenar üçgen. AC uzunluğu nedir? Yine 13'tür. İkizkenar üçgen olması sebebiyle. 8'in yarısı 4. Kenara olan uzaklık, köşeye olan uzaklığın yarısı 1'e 2 oranı olduğundan. Ve burada karşımıza AKC dik üçgen olduğu için aynı zamanda neden? İkizkenar üçgende açıortay hem yükseklik hem kenarortay olduğu için dik kenar 12, hipotenüs 13 ise bu 5, 12, 13 üçgenidir. Açıortay üzerindeki bir noktadan kollara çizilen yükseklikler eşit olduğundan CD 5 olarak bulunur. DK'ya X, DB'ye de Y diyorum. DKX, DB, Y.
BC uzunluğu ne oldu? X artı Y oldu. K'dan BC'ye bir dik çizdiğim zaman ortaya çıkan dörtgen nedir? Bir dikdörtgendir. Buraya da M dersem dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşit olduğu için BMX, MC de Y olur. Yine DBY ise KM de Y'dir. O halde burada KMC üçgeni ne oluyor? İkizkenar dik üçgen, yani 45-45-90 üçgeni oluyor. Burası 45 derece ise o halde alfa açısı da nedir? 45 derecedir. DEBF paralel kenar olduğundan paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit ve DE 10 santim olur. Temel orantıdan x'in x artı 8'e oranı x bölü x artı 8 10 bölü 16'ya eşit olduğundan, yani 5'e 8 oranı var. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 8x eşittir 5x artı 40, 3x eşittir 40 ve x 40 bölü 3 olarak elde edilmiş olur. Komşu bütünler iki açının açıortayları arasındaki açının 90 derece olduğunu biliyoruz. DAB üçgeni bu durumda 7, 24, 25 üçgenidir. DB'de AC'ye eşit olduğundan AC'de yine 25 olur. DAC üçgeni de 7, 24, 25 üçgenidir. Dolayısıyla DC uzunluğu 24'tür. BDEF dikdörtgen olduğundan karşılıklı kenarlar eşit. BF 2 ise DE'de nedir? 2'dir. DE'nin BC'ye oranı 2 bölü 7 olduğundan AE'ye 2A dersem AC'nin 7A olması için EC'nin 5A olması gerekir. 2A 4 ise A2 ve 5A 10 santim olarak bulunur. DB'ye A dersem AD 2A. Öklit'ten 2A'nın karesi 4A kare, A ile DC'nin çarpımı ve DC 4A olarak bulunur. ABD ve ADC üçgenlerinin yükseklikleri eşit olduğundan alanları oranı tabanları oranıdır. ABD'nin alanı 2 olduğuna göre 1'e 2 karşılık gelirse 4'e 2 katı 8 cm kare karşılık gelir ve ADC'nin alanı 8 cm karedir.
ABC ve ADE açıları 90 derece olduğundan ne zaman bu açılar eşit oluyor? DE ve BC paralel olduğu zaman. AB bize 6 olarak verilmiş. DE de 3 olarak verilmiş. Aynı zamanda EC'ye A dersem AE 2A. AE'nin EC'ye oranı AD'nin DB'ye oranı olduğundan AD'ye 2x, DB'ye x dersem 3x 6'dan x 2 ve AD 4 ve x 2 santim olarak bulunur. DCE üçgenin tabanı 3. Bu tabana ait yükseklik, bakın burada bir dikdörtgen oluştuğundan 2 santimdir. 3 çarpı 2 bölü 2'den de alan 3 santimetre kare olarak bulunur. AE'ye A diyorum. EC'ye 3A demem gerekir bu durumda. AE'nin EC'ye oranı AD'nin DB'ye oranı olduğundan DB uzunluğu 3 olur. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit olduğu için EF de 3'tür. BC'nin 8 olduğunu vermiş. Temel benzerlikten AD'nin AB'ye oranı DE'ye x dersem x'in 8'e oranıdır. 1 bölü 4 eşittir x bölü 8'den de x uzunluğu 2 olarak elde edilir. Paralel kenarın çevresi bu durumda 6 artı 4'ten 10 santimdir. AB, FK ve DE paralel olduğu için BK, KE, EC birbirine eşitse AF, FD ve DC de birbirine eşit olacaktır. O halde ben FED'nin alanına S dersem tabanların eşitliğinden DEC'nin alanı S olur. F ortak tepe noktası olduğundan ve KEEC olduğu için FEC'nin alanı 2S ise FKE'nin alanı da 2S'tir. Bakın FC 2 birim. 2 birime 4S karşılık geliyorsa 1 birime 2S karşılık gelir. A yine ortak tepe noktası. 2'ye bu sefer kaç S karşılık geliyor? 6S. 2'ye 6S karşılık geliyorsa 3 katı, 1'e 3S karşılık gelecektir. Buradan DEF'nin alanı S, ABK'nın alanı 3S olduğu için oran 1 bölü 3'tür. Önce ABC üçgenini kullanarak üçgen eşitsizliğini yazıyorum. X 9 eksi 6 ile 9 artı 6 arasındadır.
ACD üçgenine göre üçgen eşitsizliği yazarsam x 7 eksi 5 ile 7 artı 5 arasındadır. Alt sınırlardan büyük olanı üst sınırlardan küçük olanı aldığımdan x'in alabileceği değerler 4'ten başlar 11'e kadar gider. Kaç tane olduğunu bulmak için tek tek saymamıza gerek yok. Terim sayısından son terim eksi ilk terim artı artış miktarı 8 tane olduğunu bulurum.